Sayın Valim, protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli hazirun. otuz Ağustos Zafer Bayramı yüz birinci yılı kutlamaları tören programını arz ediyorum. Sevgili vatandaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Büyük Zafer'in yüz birinci yıl dönümüne ulaştığımız bu gurur günümüzde aziz milletimizin, Kıbrıs Türk'ünün ve dünyanın dört bir yanındaki yedi milyonu aşkın vatandaşımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayram sevincimizi paylaşan tüm dostlarımıza şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. otuz Ağustos Başkomutan Meydan Muharebesi, milletimizin asırlardır sürdürdüğü beka mücadelesinin en kritik dönüm noktalarından biridir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle otuz Ağustos zaferi Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek güç ve kahramanlığını tarihte bir daha belirleyen çok büyük bir eserdir. Türk milletinin özgürlük ve bağımsızlık düşüncesinin ölümsüz anıtı olan bu zaferle milletimiz iradesine boyunduruk vurdurmayacağını, istiklal ve istikbaline gölge düşürmeyeceğini tüm dünyaya ilan etmiştir. Milletimizin en önemli vasfı olan hürriyet sevdası bugün de varlığını çok güçlü biçimde devam ettirmektedir. on beş Temmuz ihaneti karşısında sergilenen destansı direniş başta olmak üzere son yıllarda bekamıza yönelen saldırılara milletimizin verdiği cevap bu iradenin ne kadar diri ve ayakta olduğunu defalarca göstermiştir. Dünyanın derin krizlerle sarsıldığı bir dönemde açıkladığımız Türkiye yüzyılını inşa kararlılığımızın arkasında yine aynı sarsılmaz irade vardır. Son yirmi bir yılda her alanda hayata geçirdiğimiz hamlelerle bunun altyapısını oluşturduk. Ülkemizi bu büyük şahlanışı yapabilecek her türlü kapasiteye kavuşturduk. Tam bir demokrasi şöleni içinde on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleriyle hedefimize giden yolda kritik bir eşiği daha aşmış olduk.
Milletimizin güçlü desteğini bir kez daha gördüğümüz seçimler neticesinde hizmet ve eser siyasetimize hız verdik. Önümüzdeki dönemde atacağımız yeni adımlarla ülkemizin gücüne güç katacak, Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkartacağız. Türkiye yüzyılı vizyonumuzu mutlaka gerçeğe dönüştüreceğiz. Bunu da seksen beş milyon el ele, gönül gönüle vererek başaracağız. Nice zorluğun üstesinden gelmiş, nice saldırıyı göğüslemiş, nice oyunu bozmuş bir millet olarak yarınlarımızın bugünümüzden çok daha aydınlık ve müreffeh olacağına yürekten inanıyoruz. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu vesileyle bir kez daha Cumhuriyetimizin kurucusu, Büyük Taarruz'un başkomutanı Gazi Mustafa Kemal'i ve silah arkadaşlarını minnetle yad ediyor. Tüm şehitlerimize ve gazilerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı. Kıymetli Hazirun, şimdi de şiirini okumak üzere Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Sosyal Bilimler Lisesi öğrencisi Azra Piri'yi huzurlarınıza davet ediyorum.
Vatanın üstündeydi düşmanın çizmeleri. Kabul edilemezdi rahatça gezmeleri. Esir yaşamaktansa ölmek şerefti bize. Yokuşlar aşılmadan çıkılmazdı düze. Yaşamak neye yarar gönderde bayrak yoksa? Çok muydu kanlarımız bu vatan için aksa? Esaret kemendiyle hayat haramdı bize. Bu utanç lekesiyle nasıl çıkardık yüze? Bu acı hissiyatla doğrulduk yerimizden. Biz zafer bekliyorduk kahraman çelimizden. yirmi altı Ağustos günü doğdu bir güneş, zifiri karanlığı o gün boğdu bir güneş. Başkomutan doğruldu, önder oldu millete. Onuruyla savaştı, son verdi bu illete. Düşmanın üzerine hücum eyledik durduk, özgürlük üzerine nice hayaller kurduk. Rüzgarla yarıştı Yağız cins atlarımız, gökleri parselledi çelik kanatlarımız. Düşmanlar kaçıverdi bakmadan ardına, serden geçti neferler, sahip çıktı yurduna. Ölümü kendimize yar eyledik o gün biz. Meydanları düşmana dar eyledik o gün biz. Topların yankısından dağ ve taş dile geldi, çakallar leş peşinde, bülbüller güle geldi. Esaret ölüm gibi, yetti gayrı bu zillet. otuz Ağustos günü şaha kalktı bu millet. İrade balyozuyla yıktık demir ağları, hürriyete yürüdük, açtık yüksek dağları. Şerefli bayrağımız boyandı kan rengine. Müjdelerle başladık doğmakta olan güne. Tek ses, tek nefes olduk, dile geldik bu seste. Bu dünya var oldukça çalınacaktır bu beste. Milletçe birlik olduk, erdik muradımıza. En sonunda kavuştuk şanlı beratımıza.
En sonunda kavuştuk şanlı beratımıza. Bize göre memleket ana baba yar demek, zaferle sonuçlandı verilen onca emek. Alevlerin içinden selamete geçtik biz. Esir yaşamaktansa şehadeti seçtik biz. Zaferleri imanı tükenmez ordumuzun, medarı iftiharı onlardır yurdumuzun. Vatana kurban oldu nice kınalı kuzu, bu millet unutamaz o büyük taarruzu.
Her yıl bugün olur, otuz Ağustos. İçime bir ordu havası dolar. Başlar dimdik, gözler çelik, yüzler pos, bayrak imil imil, geçer ordular. Geçer tunç adımlar, demir göğüsler, geçer Mehmetçikler, geçer subaylar. Hepsinin alnında zaferden süsler, geçer hayalimde bir bir alaylar. Geçer toplar, geçer atlar yağız al. Geçer dağlar, geçer yollar şehitler. Yangınlar üstünde ince bir hilal, yaralılar düşe kalka geçerler. Çılgın bir istekle bu şan akını, Afyon'dan İzmir'e kaçlar çığıldar. Unutmuş at gemi, kılıçlar kını, can canı unutmuş zafere kadar.
Yüce Türk milletinin büyük fedakarlıklarla verdiği milli mücadelenin zaferle taçlandırıldığı Büyük Taarruz, Büyük Taarruz'un yüz birinci yıl dönümü olan otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü'nü büyük bir gurur ve coşku ile kutlamanın heyecanını yaşıyoruz. Tarihimizin önemli dönüm noktalarından biri olan bu zafer, sadece vatan topraklarının düşmandan kurtarılmasını sağlamamış, Anadolu'nun Türk yurdu olduğu tescillenerek Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde ilelebet payidar kalacak Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş sürecinin temelleri atılmıştır. Kahraman Türk ordusunun kendisinden sayıca çok daha üstün olan işgal ordusuna karşı başlatılan, her safhasıyla düşünülerek hazırlanan ve Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından bizzat sevk ve idare edilen bu harekat ile kazanılan bu eşsiz zafer, Türk ordusunun yüksek kudret ve kahramanlığının tüm dünyaya gösterildiği muazzam bir eser olmuştur. Bu eşsiz zafer, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderlik ve komutanlık dehası ile ordu millet bütünlüğü içinde kazanılmıştır. Ayrıca tarih boyunca ortak değerler ve milli ülkeler etrafında kenetlenen Türk milletinin tarih sahnesine daha dinç bir şekilde tekrar çıkma kararlılığı bütün dünyaya kanıtlanmış.
Kendi selametini, kendi saadetini memleket ve millet için feda edebilen evlatları var. Gazilerimiz saygıyla. Vatan size minnettar.
Atatürk diyor ki, Türkiye Cumhuriyeti yalnız iki şeye güvenir. Hak kazanan ordumuzun kahramanlığı. Askeri birlikler. Elinde Cumhuriyet'in altın meşalesi. Her biri sınır boylarının yıkılmaz kalesi. Akıp gidiyor sanki azgın ırmaklar şelalesi. Yürü yiğidim, yolunda engel kalmasın. Al bayrağın hep yükseklerde dalgalansın. Haykırışın rüzgar olur Toroslarda. Akdeniz selam durmuş seni bekler. Güneş açmış kalın kara bulutlardan yok eser. Yürü yiğidim, yolun açık olsun. Türk'ün adını tüm dünya duysun. Bir millet, iki devlet. Can Azerbaycan, şehit ve gazi yakınlarımız. Teşekkürlerimizi sunuyoruz kendilerine. Can ve mal güvenliğimizin teminatı polislerimiz. İstenince yerini doldurmak maksadımız. Yarın da yaşayan Mehmetçiyiz davanın saflarında. Sen nasıl ulaştınsa ilk hedef Akdeniz'e ve nasıl getirdinse dünyayı orada bize. Şehit
Oo, çok büyük atlar. Evet. Bak. Hatırladın mı? Hatırladın.